Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Ayaz'ı bin kupa yaptım.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün Ayaz'ı bin kupa yapacağız.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu arada ben yalan söylüyorum. Şu anda Ayaz'ı bin kupa yapacağız diye biliyor Ayaz.
<laughs>
Ama Ayaz'ı bin kupa yapmayacağım.
Neden bu kadar? Ay oğlum tekrar oraya bassana ne bek?
Ama Ayaz'ı bin kupa yapmayacağım. Yani öyle bekleyin siz.
Ben.
Geldim kanka, geldim.
Eymen.
Geldim geldim.
Selamünaleyküm. Oğlum tekrar oraya bassana ne bekliyorsun? Kanka bir video açık mı?
Açık açık.
Selamünaleyküm.
Tamam kardeşim.
Aa, arkadaşlar siz buna abone olmayın bu ibne.
Arkadaşlar Ayaz pus diyor ama ben pusmayacağım.
Ondan.
Pa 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 pa.
Arkadaşlar buna abone olmayın, bu geri zekalı. Arkadaşlar buna abone Eymen.
Ha.
Bir açık mı video?
Açık.
Yemin et.
Ebenin. Vur abi.
Sen niye o zaman kimseyle konuşmuyorsun?
He?
Sen niye o zaman arkadaşlarla ilgili konuşmuyorsun?
Konuşuyorum oğlum, deli misin? Arkadaşlar Ayaz'ı sıfır kupaya düşüreceğim.
Arkadaşlar buna abo- abone falan olun. Bu gerizekalı.
Ayaz düzgün konuş oğlum, düzgün konuş.
Ondan mı? Arkadaşlar özür dilerim.
Vur abi, vur beni.
Ne ku? Vur bana, vur bana, vur bana.
Hiçbir şey hissetmedim.
Benim için de bir <laughs> Oğlum, oğlum biz ne yapıyoruz ama? Aa!
Vur Rico abi, vur beni, vur beni, vur beni. Yarrak vursun.
Arkadaşlar ne diyor? Allahümme salli ala seyyidina. Eyvah gerizekalı mısın sen?
Niye?
Senin gibi gerizekalı biri görülmemiş.
<laughs> Neden?
Haklıyım ama.
Tamam kardeşim.
Senin kafana sokayım lan.
Eymen.
Efendim.
A- açık mı video?
Açık.
Açık mı?
Açık.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Yemin Allah belanı versin de.
E benim
Eymen ya. Gerizekalı. Ya seni ya. Bu kadar çekilir ya. Sana çekilir ya.
<laughs> Ayaz sence videonun başlığı ne olacak?
Ee, arkadaşlar bugün arkadaşımla Brawl Stars'ta pusuyoruz.
Ya
<laughs> Eymen Leon seçsene. Leon Leon. Gerizekalı.
oğlum sıfır kupa la bu.
Oğlum oynamayı bilmiyorsun. <laughs>
Tara niye sıfır kupa?
Eksi girdiğin için ne o? Ne o? Oğlum bak konuşmayı unuttum. Ne o için olabilir? Gerizekalı.
Ne ne ne? Hele. Hele.
Gerçekten.
Pa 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 pa.
Eee, Eymen seni buldum. İnek.
Ayı.
Sen ne buldun? Oğlum sen ne seçtin? Ne seçtin?
Arkadaşlar. Ayaz'ı bin kupa yaparsam, bu videoda bin kupa yaparsam bin kim? O derece yapmayacağım. Yapmayacağım abi.
Ya Eymen ölecek.
Ayaz'ı bin kupa yapmayacağım.
Ölecek. Ay, e, Eymen sen bir videoda mısın kanka?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin et.
E benim
Evet.
He.
Eymen sen eben kim?
Ebem yok. Büyüyünce olur. Mal gitti beni sisin içinde bıraktı. Vur abi vur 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 vur.
Eymen siktir git sen de oynayalım ben amına.
<laughs> Ayaz kaç kupa oldun kanka? Bin kupa oldun değil mi?
Oğlum oğlum.
<laughs> altı yüz kırk olmuş. Ya zaten senin bu Squeak'te iki bin kupa ya.
Hı? On bin koyun oğlum hayır.
<laughs>
Arkadaşlar bunu sakın Brawl Stars veya Nus Brawl veya P U B G oynamayın, özürlü içindir. Pek hilesi.
Sikerim seni.
Hadi.
Gel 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 gel. Şak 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 şak.
Konum at lan, geliyor.
Şak gel gel gel. Şak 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 şak. Şak şak şak. Of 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 of.
Seni var emoji basarım.
Of. Of of.
Eymen senin kalemin. Ha ha ha.
Bak bu da senin kademen. Abi vurun beni, vurun beni, vurun beni, vurun beni, vurun beni.
Eymen kaç kanka kaç.
Abi beni vurmayın ya.
Eymen.
Heh.
Sinirimi senden çıkartırım.
Neden ki? Ben ne yaptım?
Bok bok ulti gitti ya. Eymen o seni alacak kanka. Eymen.
Ha. <laughs> Arkadaşlar özürlü modunu açtı. Arkadaşlar videomuz yedi dakika, bugün kısa video yapacağım. Daha on iki dakikalık video da açacağım. O yüzden bugün herkese bay bay.
Arif.
Sizi seviyorum, bay bay.
Arkadaşlar.